Aşkının ateşi yanar derinden. Kim olsa ağlardı benim yerimde. Bir gün ölürse Furkan ölün, Furkan ölürse günün birinde başucunda biraz kaldı öyle git. Öyle git. Öyle git. Mustafa Güneş, Bırak Sarıtiken, Uğur Kamış ve ben Derbeder, Muhammed Eren, Muhammed Eren biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Kalbimin acısı sancısı dinmez. Virane gönlüme al da öyle git. Kanayan yarama merhem kar etmez. Derdimin dermanı ol da öyle git. Kanayan yarama sen evlendiğinden beri merhem kar etmez. Derdimin dermanı oldu öyle git. Ne yaptımsa kader bana gülmedi. Bir dirhem sevgi kıyıp da ölmedi. Öl dedim kalbime sensiz ölmedi. Ak düşmüş saçıma yolda öyle git. Ne yaptımsa kader bana gülmedi. Bir dirhem sevgi kıyıp da ölmedi. Öl dedim kalbime sensiz ölmedi. Ak düşmüş saçıma yolda öyle git. Yolda öyle git. Ne yaptımsa ne ettimse yirmi altı senedir bana kadar gülmedi. Bir kız sevdim, onu deller aldı. Şimdi bir fincan kahveyi viski gibi geldi her gün içme. Çekip gitmek istesem de ben bu şehirden gidemiyorum. Beni bu şehre kadar bağlıyor. Ben senden başkasını sevemiyorum. Aşka tövbe ettim. Duygularımı yitirdim senden sonra. Bu aşk mı sevgimi anlamıyorum. Derdimi kimseye anlatamıyorum. Öldüm, bittim, tükendim. Alıştım hasrete, acı çile çekmeye, platonik aşk tarlasına sabır ekmeye. Yüreğim dayanmaz hazır ölmeye, bedenimden ayır, aldı öyle git. Yüreğim dayanmaz hazır ölmeye, bedenimden ayır, aldı öyle git.
Ne yaptımsa kader yirmi altı senedir bana gülmedi. Bir dirhem sevgi kıyıp da ölmedi. Öl dedim kalbime, sensiz ölmedi. Ak düşmüş saçıma, yolda öyle git. Ne yaptımsa kader bana gülmedi. Bir dirhem sevgi kıyıp da ölmedi. Öl dedim kalbime, sensiz ölmedi. Ak düşmüş saçıma sen evlendikten sonra yolda öyle git.